Evrenden Torpilim Var. Aykut Oğut, otuzuncu Bölüm. Hiç umursamadım. Sadece küçük adımlar önemliydi artık benim için. Ardı ardına teklifler almaya başladım. Bir filmi kabul ettim. Esra ile birlikte oynadık filmde. yirmi yedi gün süren çekimler son yıllarımın en güzel oyunculuk anılarını bıraktı bende. Sette kurduğum dostluklar ise halen devam ediyor. Setteki insanlarla tanıştıkça benimle ilgili soru işaretleri artmaya başladı. Amerika'dan gelen bu adamın bu film setinde ne işi var? Herhalde aklıyla zoru olmalı. Daha sonra diziler için görüşmelere gitmeye başladım. Hemen hemen tanıştığım her yapımcı bana neden döndün sorusunu sordu. Uzun uzun anlatamayacağım için kısa cevaplarla geçiştirmeyi tercih ettim. Ama şimdi cevabı biliyorsunuz. B noktasını daha yakına çektim ve küçük adımlar atmanın keyfini çıkartmaya başladım. İşte o yüzden buradayım şimdilik. Adım üç. Değiştir. Bugüne kadar binlerce defa değiştir kısmına kadar gelip elim boş bir şekilde tekrar oyuna başladığım için artık ilk iki adımda iyice ustalaştım. Onca yıl sonra ilk iki adımda hile yapamayacağımı, yani kendimi kandıramayacağımı öğrendim ve tekrar başa dönüp bu sefer hile yapmadan oynadım. İlk iki adımı tam anlamıyla oynadıktan sonra değiştir kısmında tek yaptığım olmuş elma toplar gibi ağacın altında beklemek oldu. Elmalar tek tek kucağıma düşmeye başladı. Ağaca tırmanmaya gerek yok. Zaten siz tırmanınca ağacın dalları daha da uzuyor. Yani elmalar sizden uzaklaşıyor. Bu adımda evren bütün fırsatlarını sizin ayağınıza getirecek. Siz sadece evet demekle yükümlüsünüz. Artık sadece gelen fırsatlara evet diyorum. Altın kural. Sahip olmak istediğiniz her neyse, eğer şu an olduğunuz yerden çok uzaktaysa, A'dan B'ye atlamaya çalışırken muhtemelen düşüp kafanızı gözünüzü yaracaksınız. Daha yakın mesafeleri seçin. B noktasını olabildiğince uzağa koyup kıçınızın üstüne düştüğünüzü izlemek, egonun en çok keyif aldığı oyunlardan biridir. Size garezi olduğu için değil, sadece düştüğünüzde cidden çok komik göründüğünüz için. Ego bu oyunda çok eğleniyor. Ya siz? Kendine güvensizlik ve sürekli başkalarının onayını istemek. Halk arasındaki tabiriyle yalakalık. Yine son derece sık görülen ego oyunlarından biri de sizi kendinize güvensiz hale getirmektir. Ben beceremem, çocukken alınabilecek en kolay kararlardan biridir. Hatta ben beceremem, grip salgını gibi son derece hızlı bir şekilde yayılmaya bile başlayabilir. Birçok farklı şekilde görünebilen ben beceremem virüsünün varlığını tespit etmek son derece kolaydır. Aşısı henüz bulunmamış olmakla birlikte biraz üzerine çalışarak yatağa düşmeden iyileşebilirsiniz. Bizde nerede o şans? Ne bileyim, olmuyor işte.
Sence yapabilir miyim? Yok abi, o iş hayatta olmaz. Tabii o adamla çıkacak, benimle çıkacak hali yok ya. Acaba bana bu sene prim verirler mi? Eğer bu cümlelerden birini ya da benzerini kurduysanız sizde de kendine güvensizlik bir şekilde var demektir. Kendine güvensizlik dediğimiz şeyin altında gerçekten yatan duygu ben hak etmiyorumdur. Sadece para ya da işle ilgili olanlardan bahsetmiyorum. Çok basit anlarda bile ben hak etmiyorum duygusu açığa çıkabilir. Bilgisayarda bir şey yapıyorsunuz ve beceremediniz. Ay ben anlamıyorum bu bilgisayardan ya, uf. Şu an size son derece normal gelen bir cümle kurdunuz. Koca bilgisayar bu. İcat etmek için yüzlerce mühendis geceli gündüzlü çalışmış. Ben kimim de bunun, bunu anlayacağım yahu. Ama işin aslı öyle değil. Siz bu cümleyi kurarken asıl söylediğiniz tam olarak şöyle. Ben bilgisayarlardan anlamayı hak eden biri değilim. Akıl dağıtılırken bana kalmamış. Çok daha genel konuşayım. Yapamadığınız her neyse yapamamanız için her ne mazeret öne sürüyorsanız sürün. O işi yapan insan olmayı hak ettiğinize inanmadığınız için yapamıyorsunuz. Gelin cümlelerimizi biraz açalım. Bizde nerede o şans? Başkaları, yani o işi yapanların bunu becermesinin tek nedeni şans. Ben de şans olmadığı için yapamıyorum. Biraz şans olsa canını okurum ortalığın ama yok işte. Kusura bakmayın ama maalesef şans diye bir kavram evrende henüz yok. Siz isterseniz inanmaya devam edin. İyi şanslar. Ne bileyim olmuyor işte. Ah canım yazık deniyor deniyor ama bir türlü beceremiyor. Hadi biri garibana yardım etsin. O kadar çok duydum ki deniyorum ama olmuyor lafını söyleyenleri bir araya toplasak küçük çaplı bir ülke kurabiliriz. Bakın denemek ile ilgili hocamın çok güzel bir testi var. Masanın üzerine bir kalem koyun. İki elinizi masanın üzerine, üstüne, kalemin sağına ve soluna koyun. Üçe kadar sayın ve kalemi elinizle almayı deneyin. Lütfen okumaya devam etmeden önce bunu yapın. Kalem elinizde sırıtarak okumaya devam ettiğinizi görebiliyorum. Ben size kalemi al, elinize alın demedim, deneyin dedim. Hadi şimdi tekrar kalemi masanın üzerine bırakın. Elleriniz masanın üzerinde, kalemi elinize almayı deneyin. Yine kalem elinizde ise size sövmekten başka çarem kalmayacak. Size kalemi alın demiyorum, deneyin diyorum. E Aykut sen de bokunu çıkartma. Ne demek alın demiyorum da deneyin diyorum. Ulan kalemi ya eline alırsın ya da almazsın. Kesinlikle haklısınız. Denemek diye bir şey dünya var olduğundan beri yoktu. Bundan sonra da olmayacak. Bir şeyi ya yaparsınız ya da yapmazsınız. Deniyorum olmuyor, yapmıyorum. Deniyorum olmuyor, yapmayı istemiyorum. Siz isterseniz denemeye devam edin. İyi şanslar. Sence yapabilir miyim? Sorduğunuza göre muhtemelen cevap hayır. Hayır, yapamazsınız. Yapabilecek olsaydınız sormazdınız, yapardınız.
Duymak istediğiniz ya "Aa şekerim tabii yaparsın" ya da "Vallahi bana zor gibi görünüyor, ben olsam yapamam." İki şekilde de kendinizi haklı çıkartmanın bir yolunu arıyorsunuz. İki arada bir derede, yani deneme noktasındasınız. Yok abi o iş hayatta olmaz. Olabilecek gibi olsa ben yapardım. Ben yapamadığıma göre, bende bir hata olmaması gerektiğine göre bütün hata işin kendisinde. İşin yapılabilirliğinin olmaması sizin kendinize güvensizliğinizin ihtimalini tamamen ortadan kaldıracaktır. Siz de kendinize yüzde yüz güvenen bir insan olduğunuza göre o iş aslında yapılması imkansız bir iştir. Umarım egonun sizi ne kadar güzel ikna ettiğini görüyorsunuzdur. Tabii o adamla çıkacak, benimle çıkacak hali yok ya. Niye? Sen uzaylı mısın? Yoksa kendine son derece güvensiz biri misin? Kendinizi bu kadar bile bile yerin dibine nasıl batırabiliyorsunuz? Bir de bunu sanki delikanlılıkmış gibi etrafa duyurmaktan da gurur duyuyorsunuz. Evrene ne kadar yetersiz olduğunuzu avaz avaz bağırıp sonra da merak ediyorsunuz niye bu kadar yetersiz olduğunuzu. En son aşamada ise artık bir takım şeyler için çok geç olduğunu hissedip güzelim atasözlerimizden birine sığınıyorsunuz. Kör eşeğin bile alıcısı olurmuş. Siz kör eşek olmayı kabul ediyorsanız ben sizi alıcı bulurum. Hiç merak etmeyin. Acaba bana bu sene prim verirler mi? Eğer gerçekten kendinize güveniyorsanız, prim alacak şekilde çalıştıysanız neden vermesinler? Bu cümlenin tercümesi aslında şöyle bir şey. Prim alacak kadar çalışmadım ama idare ederim. Yaptığım hataları ya da tam olarak yapmadığım işleri göz ardı ederlerse prim alırım. Yok etmezlerse prim alamam. Problem. Kendime güvenmiyorum. Yapmak istediğim birçok şey var ama becerebileceğimi sanmıyorum. bir. Sizi bu noktaya getiren muhtemel ego oyunları çocuklukta alınan karar. Bugüne kadar gözlemlediğim iki türlü kendine güvensizlik var. Biri bariz olanı sizin de kabul ettiğiniz, diğeri ise sizin bildiğiniz ama çok başarılı bir maske ile sakladığınız, daha doğrusu sakladığınızı sandığınız. Eğer ilk gruptaysanız işiniz çok kolay. İkinci grubun üyelerinden biriyseniz, ben öyleydim, önce kendine güvensiz olduğunuzu kabul etmeniz gerekecek. Bunu gazetelerde yayınlamanıza gerek yok. Sadece evde kendi kendinizi kabul edin yeter. Size kötü bir haber vereyim. Siz istediğiniz kadar saklamaya çalışın, etrafınızdakiler sizin ne mal olduğunuzu çok iyi biliyorlar. Şöyle bir mantıktan yola çıkalım. Kendinize gerçekten güvendiğiniz bir konuda o konu açıldığında ne olduğunuzu yirmi beş defa tekrarlama ihtiyacı duymazsınız. Eğer cümlelerinizde sık sık bir şey tekrarlıyorsanız bu bir tek anlama gelir. Kendinizi ikna etmeye çalışıyorsunuz. Şimdi bu kuralı öğrendiğinize göre etrafınızdakileri daha iyi dinlemeye başlayın.
Bakın neleri defalarca tekrar ediyorlar. Tekrarlanan cümlelerden karşıdakinin seceresini o kadar güzel çıkartabilirsiniz ki. Ben aslında kıskanç bir adam değilim yahu. Kendime güveniyorum. Yani kıskanç bir adam olsam kız haklı ama kıskanç değilim. Ben kıskanç olmadığım için bozuluyor zaten. Anladık, kıskanç değilsin. O zaman niye habire tekrar ediyorsun? Öğrencilerime verdiğim bir örneği sizlerle paylaşayım. Diyelim sokakta yürürken yedi sekiz yaşlarında bir çocuk yanınıza yaklaştı ve abi para ver ya, yok yoksa seni döverim dedi. Şöyle bir baktınız, elinizin tersiyle itseniz ikiye ayrılacak kadar cılız bir oğlan. Ne yaparsınız? Hadi evladım git işine. Annen baban yok mu senin yahu? Gülersiniz ya da aldırmadan yürümeye devam edersiniz. Şimdi aynı senaryoda küçük bir değişiklik yapalım. Kahramanımız yedi sekiz yaşında değil, otuz yaşlarında ve oldukça iri yapılı olsun. Aynı sokaktasınız. Birdenbire yanınıza yaklaştı ve para ver yoksa döverim dedi. Bu arada söylemeyi unuttum. Boyu da sizden uzun. Şimdi yapacaklarınız bir öncekinden çok farklı olacaktır. Belki yine yürüyüp gitmeyi tercih edeceksiniz. Ama peşinizden geliyorsa polis çağırmakla tehdit edersiniz. Döverim ulan seni dersiniz. Ben kara kuşak sahibiyim. Artık ne dersiniz ya da ne yaparsanız yapın bilemem ama korkacağınız kesin. İlk örnekte hiçbir şey bile yapmaya gerek duymayacak kadar sakin kalabilirken ikinci örnekte ispatlamanız gereken bir şeyler olduğu için hatta belki de sahip olmadığınız ve varmış gibi göstermeniz gereken şeyler bir takım ispat yöntemlerine başvurursunuz. Amacınız artık karşı tarafı ikna etmeye yöneliktir. Aynı şey arkadaşlarınızla olan sohbetlerinizde bile geçerli. Ego sizi yetersiz olduğunuza ikna ettiği an siz karşı tarafı ve dolaylı olarak kendinizi yeterli olduğunuza ikna etmeye çalışırsınız. Bakın eskiden ben bu işi nasıl yapardım. otuzuncu bölümün sonu.